Sure otuz altı. Ya Sin. En lütufkar, en merhametli olan Tanrı'nın adıyla. Ya Sin. Ve bilgelik dolu Kur'an. Muhakkak ki sen, Reşat, elçilerden birisin. Dosdoğru bir yol üzerinde. Bu vahiy, kudretli ve en merhametli olandandır. Ataları asla uyarılmamış olan insanları uyarmak içindir ve bu nedenle onlar habersizdirler. Birçoğunun iman etmemesi önceden belirlenmiştir. Çünkü biz onların boyunlarının etrafına çenelerine kadar prangalar takarız. Sonuç olarak inkarlarında kilitli hale gelirler. Ve onların önlerine bir engel ve arkalarına da bir engel yerleştiririz. Ve böylelikle onları perdeleriz, göremezler. Onları uyarsan da, uyarmasan da fark etmez. Onlar iman edemezler. Sen sadece bu mesaja sarılanlar ve en lütufkar olana kendi başlarına yalnız olduklarında dahi derin saygı duyanlar tarafından dikkate alınacaksın. Onlara bağışlanmanın ve cömert bir mükafatın müjdesini ver. Biz ölüleri kesinlikle dirilteceğiz ve biz bu hayatta yapmış oldukları her şeyi ve aynı zamanda ölümlerinden sonra devam eden sonuçları da kaydettik. Her şeyi esaslı bir kayıtta saydık. Elçileri reddetmek, trajik bir insan özelliği. Onlara elçiler alan bir topluluktaki insanları örnek göster. Kendilerine iki elçi gönderdiğimizde onları inkar ettiler. Ardından onları bir üçüncü ile destekledik. Biz size Tanrı'nın elçileriyiz dediler. Dediler ki, siz de bizim gibi insanlardan fazlası değilsiniz. En lütufkar olan hiçbir şey indirmedi. Sizler yalancısınız. Dediler ki, Rabbimiz biliyor ki bizler size gönderildik. Bizim tek görevimiz mesajı iletmektir. Dediler ki, sizi kötü alametler olarak görüyoruz. Eğer vazgeçmezseniz sizi kesinlikle taşlayacağız veya size acı veren bir azap dokunduracağız. Onlar da dediler ki, sizin alametiniz vereceğiniz yanıta bağlıdır. Artık size hatırlatmada bulunuldu. Doğrusu siz haddi aşan insanlarsınız.
Şehrin öteki ucundan bir adam şöyle diyerek geldi. Ey halkım! Elçilere uyun. Sizden hiçbir ücret istemeyenlere ve rehberlik edilenlere uyun. Beni başlatmış olana ne diye tapmayacakmışım ve onadır nihai dönüşünüz. Onun yanına tanrılar mı yerleştireyim? Eğer en lütufkar olan bana herhangi bir zarar vermeyi irade ettiyse, onların şefaati bana en ufak bir fayda sağlayamaz. Onlar beni kurtaramazlar da. Bu durumda tamamen sapmış olurum. Ben sizin Rabbinize iman ettim. Lütfen beni dinleyin. Doğrular direkt cennete giderler. Ölümü anında ona cennete gir denildi. O dedi ki, ah, keşke halkım bilseydi. Rabbimin beni bağışladığını ve beni ayrıcalıklı kıldığını. O kişiden sonra halkının üzerine gökten askerler indirmedik. Onları indirmeye gerek duymadık. Sadece tek bir darbe. Bunun üzerine hareketsiz kaldılar. Elçilerle alay etmek, trajik bir insan özelliği. O insanların hali ne kadar da acı. Ne zaman kendilerine bir elçi gitse, daima onunla alay ettiler. Kendilerinden önce nice nesli yok ettiğimizi ve bir daha kendilerine dönmediklerini görmediler mi? Onların her biri huzurumuzda toplanacaktır. Tanrı'nın işaretleri. Ölü toprak onlar için bir işarettir. Onu diriltiriz ve besinleri için ondan daneler çıkarırız. Onda hurma ve üzüm bahçeleri yetiştiririz ve oradan pınarlar fışkırtırız. Bu kendilerine mahsuller sağlasınlar ve ihtiyaç duydukları her ne varsa kendi elleriyle üretsinler diyedir. Müteşekkir olurlar mı? Yeryüzünden her türlü bitkiyi ve aynı zamanda kendilerini ve hatta bilmedikleri yaratıkları yaratmış olana yücelik olsun. Onlar için bir başka işaret de gecedir. Biz ondan gündüzü sökeriz. Böylece onlar karanlıkta kalırlar. Güneş, kudretli olanın ve her şeyi bilenin dizaynına göre belli bir lokasyona batar. Ayı da eski bir kavisli kılıç kını oluncaya dek evre evre görünecek şekilde tasarladık. Güneş asla aya yetişecek değildir. Gece ve gündüz asla sapma göstermez. Her biri kendi yörüngesinde yüzer. İlk geminin icadı. Onlar için bir başka işaret de atalarını yüklü gemide taşımamızdı. Sonra binsinler diye kendileri için de aynısını yarattık.
Eğer irade etseydik onları boğabilirdik. Öyle ki ne çığlıkları duyulabilirdi ne de kurtarılabilirlerdi. Bunun yerine onlara rahmet yağdırırız ve bir süreliğine yararlanmalarına izin veririz. Ancak kendilerine geçmişinizden ders alın, geleceğiniz için doğruluğa çalışın ki rahmete erişesiniz denildiğinde, onlara Rablerinden ne tür bir kanıt verilirse verilsin, ondan mutlaka yüz çevirirler. Kendilerine Tanrı'nın size sağladığı rızıklardan verin denildiğinde, inkar edenler iman edenlere Tanrı'nın irade ettiği takdirde besleyebileceği kimselere biz neden verelim? Siz gerçekten iyice sapıtmışsınız derler. Onlar ayrıca meydan okurlar. Eğer doğru sözlüyseniz şu vaat ne zaman gerçekleşecek? Tüm gördükleri çekişip dururlarken kendilerini ezecek tek bir darbe olacak. Bir vasiyet bırakmaya dahi vakitleri olmayacak. Kendi insanlarına dönemeyeceklerdi. Boruya üflenecek. Bunun üzerine kabirlerinden kalkıp Rablerine gidecekler. Eyvah bize! Bizi ölümümüzden kim diriltti? En lütufkar olanın bize vaat ettiği şey budur. Elçiler haklıymış diyecekler. Sadece tek bir darbe. Bunun üzerine huzurumuzda toplanırlar. O gün hiçbir ruha en ufak bir haksızlık yapılmayacaktır. Yaptığınız her şeyin bedelini tam olarak ödeyeceksiniz. Cennetin sakinleri o gün mutlu bir meşguliyet içinde olacaklar. Konforlu mobilyaların keyfini çıkararak eşleriyle birlikte güzel bir gölgelikte ikamet ederler. Orada onlar meyvelere sahip olacaklardır. İstedikleri her şeye sahip olacaklardır. En merhametli olan bir Rab'den esenlik selamları. Size gelince ey suçlular! Siz bir tarafa ayrılacaksınız. Şeytan diğer alternatiftir. Ey Ademoğulları! Sizinle antlaşma yapmadım mı şeytana tapmayın diye? O sizin en azılı düşmanınız diye ve yalnızca bana tapın diye. Doğru yol budur. O çoğunuzu saptırdı. Hiç aklınız yok muydu? Size vaat edilmiş cehennem işte budur. İnkarınızın bir sonucu olarak bugün onun içinde yanacaksınız. O gün onların ağızlarını mühürleyeceğiz. Yapmış oldukları her şeye elleri ve ayakları şahitlik edecek. Eğer irade edersek gözlerini perdeleyebiliriz ve sonuç olarak aradıkları zaman yolu göremeyeceklerdir.
Eğer irade edersek onları oldukları yerde dondurabiliriz. Böylelikle ne ileri gidebilirler ne de geri dönebilirler. Kime uzun yaşaması için izin verirsek onu zayıflığa geri döndürürüz. Anlamıyor musunuz? Ona, elçiye öğrettiğimiz bir şiir değildi. O bir şair de değildi. Bu ancak müthiş bir kanıt ve esaslı bir Kur'an'dır. Diri olanlara vaaz etmek ve inkarcıları ifşa etmek içindir. Sahip oldukları çiftlik hayvanlarını kendi ellerimizle onlar için yarattığımızı görmediler mi? Biz onları onlara boyun eğdirdik. Bir kısmına binerler ve bir kısmını da yerler. Onlardan başka faydalar ve aynı zamanda içecekler elde ederler. Minnettar olmazlar mı? Güçsüz putlar. Tanrı'nın yanına başka tanrılar yerleştirirler. Belki kendilerine yardım edebilirler diye. Aksine onlara yardım edemezler. Kendileri onlara hizmet eden sadık askerler konumuna düşerler. Bu nedenle onların sözlerinden dolayı üzülme. Biz gizledikleri her şeyin ve açığa vurdukları her şeyin tamamen farkındayız. İnsanoğlu kendisini ufacık bir damladan yarattığımızı görmez mi? Sonra ateşli bir hasıma dönüşür. O bize ilk yaratılışını unutarak bir soru yöneltir. Çürüdükten sonra kemikleri kim diriltebilir? De ki, onları ilk önce kim başlattıysa o diriltecektir. O her türlü yaratmanın tamamen farkındadır. Odur yeşil ağaçlardan sizin için ışık saçsın diye yaktığınız yakıtı yaratan. Gökleri ve yeri yaratmış olan, onların benzerini tekrar yaratmaya güç yetiremez mi? Kesinlikle evet. O yaratandır, her şeyi bilendir. Herhangi bir emri yerine getirmek için yapması gereken tek şey ona ol demektir ve o da oluverir. Bu nedenle her şeyin egemenliğini elinde bulundurana yücelik olsun ve siz ona döndürüleceksiniz.